Ya Rabbi, mübarek Berat gecesi.
Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu iki bin yirmi beş yılı Ramazan ayında fitre miktarını yüz seksen T L olarak belirlediğini açıkladı.
Ey Rabbim, Recep ve Şaban'ı bize mübarek.
Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada Din İşleri Yüksek Kurulu Başkanı Profesör Doktor Abdurrahman Haçkalı Başkanlığı'nda yapılan toplantıda iki bin yirmi beş yılı Ramazan ayı için fitre miktarının belirlenmesi konusunun görüşüldüğü belirtildi. Toplantıda alınan kararlara ilişkin olarak konuyla ilgili hadis-i şerifler, mevcut sosyoekonomik hayat şartları ve bir kişinin günlük gıda ihtiyacı göz önünde bulundurularak ülkemizde fitre miktarı iki bin yirmi beş yılı Ramazan ayından iki bin altı yılı Ramazan ayına kadar yüz seksen T L olarak belirlenmiştir. Fitre olarak belirlenen miktar nakdi olarak verilebileceği gibi gıda maddelerinden aynı olarak da verilebilir. Belirlenen bu meblağ aynı zamanda günlük oruç fidyesi bedelidir. Bunun yanında her bir mükellef kendi günlük gıda harcamalarına denk düşecek bir meblağı fitre olarak verebilir ifadesi kullanıldı.
الأرض رواسي أن تميد بكم وبث.